Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz ah düşmesin el diline. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgilim. Biliyorsun çekemez, hep kıskanırlar bizi. Biliyorsun çekemez, hep kıskanırlar bizi. Biliyorsun yıllarca çıkmaz iftira izi. Yalamaz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz ah düşmesin el diline. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz ah düşmesin el diline. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgilim. Biliyorsun çekemez, Hep kıskanırlar bizi. Biliyorsun çekemez. Hep kıskanırlar bizi. Biliyorsun yıllarca çıkmaz iftira izim. Yalamaz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz, ah, düşmesin el diline. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili.